Yengeler sabahlar hayırlı olsun.
Teyzeler, hayırlı günler, nasılsınız?
AK Parti Belediye Başkanı Yakup. Nasılsınız bakalım?
Yönetimde başarılı olur muyuz, olmaz mıyız diye AK Parti bunu denedi. İstanbul ve Kocaeli'de başarılı olduktan sonra diğer kalan 28 tane büyük şehirde bütün şehir yaptı. Onun için AK Parti belediyecilikte bir numara başarılı. Muğla'da ne varsa, Seydikemer'de ne varsa benim Çobansam'da da aynı şeyler olacak burada. Hizmetler buraya gelecek. Hizmetin gelmesi için de bunu bilgili, birikimli, tecrübeli belediye başkanına ihtiyaç var, kişilere ihtiyaç var. Biz doğruluktan, dürüstlükten, partizanlık yapmayacağımıza size söz veriyoruz. Onun için biz buralara geldik. AK Parti belediyeciliğini Seydikemer'le, iktidarla bütünleştirmek için, tanıştırmak için geldik.
Olmasının fazileti ve önemi burada zaten. Size değil şu İl Genel Meclisi'nde diyor. Şimdi
Nasılsın?
Şimdi ilçe ünvanına hakkını verme zamanı. AK Parti Seydikemer Belediye Başkan Adayı
Nasılsınız, iyisin?
Belediyecilik tecrübesi ile halk
Babası da gene.
Evet, Allah
insanı. AK Parti Seydikemer.
Memleketi için açtık memleket.
razı olsun.
AK Parti Seydikemer Belediye Başkan Adayı Yakup.
Araba geri versin içeriye. Kaptan arabayı buraya al sen.
Bize şimdi şurada Başkan var, Bayram Boğa var. Üyeliğine aday arkadaşımız, köylümüz. Muğla büyük şehir oldu. Yani bütün şehir.
Şu an yine birlik beraberlik içindeyiz. Mehmet müdürüm burada, Mehmet Tanır müdürüm burada. Allah razı olsun. Mehmet Bey burada, başkaya. Bizim ayrımız gayrımız yok. Biz AK Partiliyiz. Bizim sevdamız AK Parti. Onun için kim ne derse desin onlara inanmayın. Ben bugün sizlerin bura AK Parti Belediye Başkanı olarak ziyarete geldim. Sizlerin dertlerini dinlemek, kendimizi tanıtmak için AK Parti Belediyeciliğini Seydikemer'e tanıştırmak için geldim.
Biz sizlerin her istediğinizi yaparız diyorum ben. Ben bizi dinlediğiniz için.
Türkiye'nin geleceğini karartmaya çalışan bir operasyon var. Bunu kim ne dersen desin, halk bunun farkında. Sizler farkındasınız eminim. Bu operasyona biz dur diyebilmek için buradan başlayacağız. Yani Seydikemer'de Mehmet Tanır belediye başkanı olmamış ya da başka bir arkadaşımızın belediye başkanı olmuş ya da olmamış önemli değil. Türkiye'nin geleceğini düşünüyorsak hem Türkiye'nin geleceğine olumlu katkı sağlamak hem Seydikemer'in geleceğini, yeniden kurulan bir şehrin geleceğini parlatabilmek için mutlaka bizim AK Parti'ye desteğimizi vermemiz gerektiğine inanıyorum ben. Bakın, kol kırılır, yerinde kalır, içinde kalır derler. Yerinde kalır. Yani kafamızı karıştıran insanlar olabilir. Bakın bugün çok güzel bir fırsat yakaladı. Örneğin işte başka partiler ve çok hızlı bir şekilde dolaşıyorlar. Daha biz meydanlara çıkmadık. AK Parti daha meydana yeni çıkıyor. Kendisini yeni ifade edecek. Bilinen şeyler var. Biz arkadaşlarımızın güzel hizmetler yapacağını ümit ediyoruz.
Geçiyoruz. Orada bir çevrili yer var.
Belediye Başkan adayı Yakup Otgöz.
Var mı bizden bir isteğiniz? Amca nasılsın?
Hakkını verme zamanı.
Allah razı olsun amca, desteğinizi bekliyoruz.
Seydikemer Belediye Başkanı
Nasılsınız? Seydikemer'in ilçe olması size hizmetin daha kısa, daha yakın bir zamanda sizin ayağınıza ulaşması demek. İktidar olmadan Seydikemer'i bütünleştirmek, planını yapmak, hizmetler bir araya getirmek çok zor.
Problem işte. Arada bunlar yıkanacak bunlar.
ünvanına hakkını verme zamanı.
Bunlar vallahi ya.
Nasılsın, ne var yok, iyisin. İyi, Allah iyilik versin.
Yakup Otgöz ayağınıza getirdik arkadaş. Tanım Mehmet vallahi iyi tanıtmış kendini maşallah.
Sen bize destek ol.
Her ikisine de
Ama sizin ağzınızdan da şunu duymak istiyoruz kardeşim. Madem siz bu 120 milyar liralık boruyu getirdiniz, 150 yıllık köyün bir sorunu, Elma Pınarı sorunu. Bu borularda biz gömeceğiz derseniz, gömseniz de oyumuz size, gömmeseniz ama gömerseniz memnun olacağız. Teşekkür ederim. Hepinizden Allah razı olsun.
Muhtarımın dediği iş çok basit. Siz bize destek verin, biz seçim kazanalım. Allah'ın da burada hepiniz burada söz veriyorum. İlk işim bu boruları gömdürmek olacak, döşetmek olacak. Boruları bizim gömmek boynumuzun borcu olacak, vazifemiz olacak.
O zaman biz de köylülerle size söz veriyoruz. Biraz önce çok düşük söylemişim. %80'i %90'ını arkanızdayız.
İnşallah Allah razı olsun.
O bakımdan bu bölgenin hizmete bir bekçiler. Bu bölgede inşallah bu spor salonu içinde basketbol, voleybol, handbol. Ben daha önce 8'de bu 3000 metre bu bölgenin insanı hizmetlerin en iyisini seri şekilde gelecektir. Bizleri
15 yıllık muhtarız. İnanın en sıkıntılı dönemim 99 ile 2014 yıllar arası. Bunun sebebi de Muğla İl Genel Meclisi'nde AK Parti'nin iktidar olmaması. Bunun sıkıntısını 5 yıldır çekiyorum. Allah razı olsun. 5 yıldan bu yana Doğanlar Köyü AK Partili olduğundan dolayı Muğla İl Genel Meclisi'nden Doğanların ismini yazdırtamadık. Ama Allah razı olsun milletvekilimiz Yüksel Özden sayesinde, basa basa bir daha söylüyorum, Yüksel Özden sayesinde Osman Otgöz bunun içinde, Hüseyin Turan da bunun içinde olmak şartıyla bunlar bir köy desten bir program yapıldı. İl Özel İdaresi'nin programı olaydı. Bunun olma şansı hiç yoktu. Çünkü 2013 yılında Doğanların sulama tesisine ayrılan para 1 lira. Yani kahveye gidersen bir iki tane çay içersin. Bizim bu bölgede Fethiye'ye gidersen sakın iki çay içmeyin. 2 lira yapar. Bu iki çay parasını bile bize fazla gördüler. Bir çaylık para verdiler. Ankara'da AK Parti iktidar olmayacak. Ben AK Parti'yi destekleyelim demem. AK Parti Ankara'da iktidar olduğu için mecburen AK Parti'ye oy vereceğiz. Bana oy vermeyin, AK Parti'ye oy verin. Sizden istediğim bu. Neden? Doğanlar Köyü için. Biraz önce başkanın pazar yeriymiş, top sahasıymış kardeşim. Bizim pazar yerine, top sahasına ihtiyacımız yok. Bizim borular gömün, başka bir şey istemiyoruz. Hepinize teşekkür ederim.